Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on beş Ekim iki bin yirmi dört Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da dış istihbarat B N D Başkanı Kahl, Rusya'nın iki bin otuza kadar NATO'ya saldırabileceğini söyledi. Meclisin kontrol komitesinde konuşma yaptı. Hoşumuza gitse de gitmese de Rusya ile doğrudan bir çatışma içindeyiz. NATO ile doğrudan askeri çatışma bir seçenek haline geldi. Putin düşmanını uzun zaman önce ilan etti diye konuştu. Uzmanlar Rusların Almanya'da da istihbarat çalışmaları yaptığı konusunda hemfikir. Casusluk, sabotaj ve şiddet eylemleri artıyor. Bir grup milletvekili aşırı sağcı A F D'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak. Meclisten karar çıkması gerekiyor. Tasarı parlamentoya sunuldu. En az otuz yedi milletvekilinin imzalaması şart. A F D birçok eyalette aşırı sağcı, Alman anayasal düzenine karşı bir kurum olarak izleniyor. Ancak yasaklanma ihtimali düşük. Çünkü siyasetçilerin geneli yasaklanırsa işler daha da kötü olur görüşünde. C D U, Ekonomi ve Dışişleri Bakanlarının istifa etmesini istiyor. Genel Başkan Merz, İsrail'e yeteri kadar silah verilmediği gerekçesiyle hükümeti antisemitizmle suçladı. Almanya'da antisemit olmakla suçlanmayan bir federal hükümet kalmıştı. Onu da yaptılar. Bu gibi açıklamalar gerçek Yahudi karşıtlığını sulandırıyor görüşündeyim. O kadar abarttılar ki bir türlü durmayı da beceremiyorlar. F D P organ bağışı konusunda yeni bir düzenleme yapılmasını istedi. Mevcut düzenlemeye göre Almanya'da organların bağışlanabilmesi için beyin ölümü gerçekleşmesi gerekiyor. Yeni tasarıya göre kalp ve dolaşım sistemi durursa beyin ölümü olmasa bile organ bağışı yapılabilecek. Geçen sene sadece bin kişi organlarını bağışladı. Aynı dönemde sekiz bin dört yüz kişi organ bekledi. Bu konuda aslında herkes gönüllü bağışçı diye kabul edilebilir. İstemeyen gider, başvuru yapar, bunu kaldırtır. Şimdi isteyen gidip organ bağışçısı oluyor. Ben oldum, size de olmanızı tavsiye ederim. Almanya'da doğal gaza zam gelecek. Ham petrol ve gaz fiyatları düştü ama önümüzdeki yıl ağ vergileri artıyor. Devlet daha fazla vergi alacak. Her aile, her hane birkaç yüz avro fazla ödeyecek. Müstakil evlerde ek ödemeler ortalama dört yüz beş yüz arasında olacak. Gaz sağlayıcısı şirketler yüksek fiyatlar açıkladı. yedi yüz civarında farklı servis sağlayıcı var. Fiyatları karşılaştırıp en uygununu seçmek lazım. Bazı şirketler bin avroya kadar ek ödeme yansıtıyor. C D U'lu Berlin Belediye Başkanı Wegner, İsrail karşıtı gösterilere katılanların devletten para almamaları gerektiğini söyledi. Welt'e verdiği röportajda kızının göçmenler nedeniyle sokakta endişe duyduğunu söyleyen Cem Özdemir'e de teşekkür etti. Kendisi de göçmen kökenli olduğu için farklı bir güvenilirlik seviyesine sahip ifadesini kullandı. Evet, gerçekten çok farklı bir güvenilirlik seviyesine sahip.
sahip. Almanya'da ortalama kitap okuma süresi günde on iki dakikaya düştü. Televizyon izleme süresi ise ortalama iki saat sekiz dakika olarak açıklandı. Yaşlılar ve kadınlar daha fazla okuyorlar. Frankfurt Kitap Fuarı da yarın başlayacak. yüz ülkeden dört bin yayın evi Frankfurt'a geliyor. Fuarın açılış konuşmasını ise Elif Şafak yapacak. Bu seneki onur konuğu İtalya. Avrupa Birliği sığınmacıları geri göndermeye kararlı. A B dışında geri gönderme merkezleri kurulmaya başladı. Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen bile destekledi. İtalya Arnavutluk'la anlaştı ve bu ülkeye kamplar kurmaya başladı. Başvurusu reddedilenler Arnavutluğa gönderilecekler. Bu haberler aşırı sağcıların sayısını da arttırıyor. Artık faşizm normal bir şey haline geldi. Shell Gençlik Araştırması'na göre Almanya'da on iki ile yirmi beş yaş arasındaki dört gençten biri kendini aşırı sağcı olarak görüyor. İsviçre'de bir mahkeme on beş yıl önce işten ayrılan bir kişiye ödenmeyen fazla mesai ve kullanılmayan tatil günleri için yüz yirmi beş bin frank tazminat ödenmesine hükmetti. üç buçuk sene bir dönercide çalışan işçi hakları ödenmediği için işten ayrılıp mahkemeye başvurmuştu. Mahkeme beş yılda bitti. Tanıkların ifadelerini esas alan hakimler işverenin itirazını da reddetti. Hollanda'da esrar üretimi azaldı çünkü diğer ülkelerde esrar üretmeye başladılar. İki yılda esrar tarlası sayısı üçte bire düştü. Uyuşturucu ticareti ise tam gaz devam ediyor. Hollanda Avrupa'nın en büyük kokain ithalatçısı. Fransa'da doktorlar randevu sürelerinin uzamasından şikayetçiler. Paralı muayene sistemine geçilmesini önerdiler. Hastalar altmış avro ödeyecek ve hızlı randevu alacaklar. Uzman doktor randevusu böylece kolaylaşacak ama herkese değil, sadece parası olanlara. Aşırı sağcı Le Pen'in Avrupa Birliği fonlarını usulsüz kullanma davası da başladı. Ulusal Birlik Partisi Avrupa Parlamentosu'ndan alınan kaynağı Fransa'daki çalışmalar için kullanmış. Arada fark yok diyor, ancak suçlu bulunursa on yıla kadar hapis cezası alabilir. İngiltere Sağlık Bakanlığı ise çok şişman olan işsizlere kilo verme iğneleri vermeyi planlıyor. Böylece iş bulmalarını sağlayacak, sağlık sisteminin de yükü hafifleyecek. Obeziteye bağlı hastalıkların sağlık kasalarına senelik on bir milyar pound zararı var. Şişmanlar senede dört gün fazla izin alıyor. Ancak bu zayıflama iğnelerinin ne kadar sağlıklı oldukları büyük tartışma konusu. Belçika ordusundaki askeri personelin emeklilik yaşı elli altı. Hükümet bunu herkes gibi altmış yediye çıkarmayı planlıyor şu anda. Bazı mesleklerde yıpranma payı var ama Belçika'da bir subay bir maden işçisinden daha fazla yıpranmaz, bu kesin. Yıpranma payına asıl ihtiyacı olanların bu hakkı yok. Asker, polis at koşturuyor, siyaset kurumuna da istediğini yaptırabiliyor.
Avusturya'nın Burgenland eyaletinde sığınmacılara çalışma zorunluluğu getirilecek. Çalışmak istemeyen mültecilere yaptırım uygulanacak. Mülteciler kar küreme, çim biçme ve sokak temizleme gibi işlerde zorla çalıştırılacaklar. Çalışmayanlara verilen aylık maddi destek kaldırılacak. Avusturya'da bir de IŞİD hücresinin çökertildiği açıklandı. Aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Hücrenin başındaki yirmi yaşında. on üç on dört yaşlarında çocuklar. Bunlar ne kadar terörist olabilir? Olsalar bile bunun sorumluluğu kimdedir? Birinci nesilden uyuşturucu kullanan kimse var mıydı Avrupa'da? Yoktu. Esrar satanı bırakın, içen bile yoktu. Mafya yoktu, çete yoktu, radikal akımlara kapılanlar yoktu. Üçüncü nesle geldiğimizde bunlardan geçilmiyor. Peki bu çocukları kim yetiştirdi? Sadece biz mi? Hayır. Elbette bizim de suçumuz var ama bunları Alman, Avusturya eğitim sistemleri yetiştirdi. Siz bu çocukları birinci sınıftan itibaren ırkçılıkla, ayrımcılıkla büyüttünüz. Okulda düşük not aldılar, iş bulamadılar, sistemin dışına itildiler, suça karıştılar. Şimdi diyorsunuz ki göçmenler daha çok suç işliyor. Doğru ama neden? Acaba kimden ötürü? altmışlarda Köln'deki Ford fabrikasında hırsızlık yapmanın suç olduğuna dair bir tabela asılıydı. sekiz dilde yazılmıştı. Bu sekiz dil arasında Türkçe yoktu. Patronlar arasında bu konu dilden dile yayıldı. İşverenler bastırdı. Ne olur dediler. Türkiye'den daha fazla işçi getirelim. Hükümet mecbur kaldı, anlaşmayı sürdürdü. İlk gelenler dürüst, çalışkan insanlardı. Şimdi siz eğittiklerinizin sorumluluğunu paylaşmanızın vaktini görün. Gençler e, siyasetten de dünyadan da umudu kestiler. Artık çalışmanın da karşılığı kalmadı çünkü. Dedelerimiz, nenelerimiz işçi olarak çalıştılar, ev, araba, memlekette yazlık arsa aldılar. Şimdi bir daire almanız zor. Umudu kesen iktisadi davranmaz. Doomspender diye bir şey var. Kıyamet harcaması. Gereksiz ve boş yere para harcamak. Gençler bunu yapıyor. Dünyada dört kişiden biri doomspender. Paraları olmamasına rağmen pahalı pahalı tatillere gidiyorlar. Borç alıp lüks markalardan alışveriş yapıyorlar. Çünkü nasılsa ben bir ev alamam, iş kuramam. E bari har vurup harman savurayım diyorlar. Kapitalizmin istediği profilde zaten buydu. Hepsi bir yana artık insanların duyguları da kalmadı. Çünkü kalplerin üstünde marka yazmıyor. Nilay Özer, üzüm şaraptan yapılmıştır. Bundan bir ev kur kendine demişti. Kapısı komşuda, tuz bitmiş, rica, nerede kim ölmüş, matem, omuz versen açılır ya, açma. Biri onu denize götürsün, er geç öğrenir yüzmeyi. Suda, acıda, aşkta ağırlığını yok sayacak. Hepsi bu. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.